Ambalaj Sanayicileri Derneği olarak basın mensuplarıyla bir araya gelerek sektörle ilgili değerlendirmelerde bulundunuz. Öncelikle bu akşamla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla çok iyiydi. Basından arkadaşlarla her zaman her sene yapıyoruz bu görüşmeleri. Bu sene fuarımızın otuzuncu yılı. Çok heyecanlıyız. Yani Türkiye'de bir fuarı otuz yıl devam ettirmek ve sürekli büyütmek. Bunu anlattık. Önümüzdeki hafta ayın yirmi ikisinde fuarımız açılacak. Sizleri bekliyoruz. seksen bin ziyaretçi bekliyoruz. bin üç yüz ambalaj firması katılacak. Her sene büyüyor. Yaklaşık on beş bin yurt dışından ziyaretçi bekliyoruz bu seksen bin içinde. Bütün sektör hazır. otuzuncu yıl olmasının da gururunu yaşıyoruz. Baktık ki yaklaşık elli taneye yakın firma beş yılın üzerinde katılım sağlamış. Onlara da plaketlerimizi vereceğiz. Öğrenci yarışmamızın sonuçları belli oldu. Değerli kardeşlerimize ödüllerini vereceğiz. on sekiz tane ödül vereceğiz. Tasarım ödülü. Hızlı bir şekilde çalışıyoruz ve önümüzdeki haftayı bekliyoruz.
Peki ambalaj sektörü için iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti? iki bin yirmi beş yılı sonu için yedi milyar doların üzerinde bir ihracat hedefiniz var. Bununla ilgili çalışmalar nasıl gidiyor?
Hedefimize ulaşacağız. iki bin yirmi dördü altı nokta dokuz milyar dolarla kapatmıştık. Baktığımız zaman iki bin yirmi beşin ilk altı ayında üç buçuk milyar doları geçtik. Bu da bizi yedi milyar doları geçeceğimizi gösteriyor. Ambalaj sektörü cari fazla verilen bir sektördür. yedi milyar doların da yaklaşık yüzde altmış beşini hemen yanı başımızdaki Avrupa'ya yapıyoruz ve sürekli büyüyoruz. Geçen sene göre bu ana kadar yüzde altı ihracatımızı büyütmüşüz. Sektör kendini geliştirerek ihracata yöneldi. Maliyetlerimizi kontrol edip daha verimli bir şekilde çalışarak, maliyetlerimizi düşürerek ihracatımızı arttırıyoruz.
Peki bahsettiğiniz gibi Avrasya Ambalaj Fuarı için de geri sayım başladı. on beş bin yurt dışından olmak üzere seksen bin ziyaretçi ağırlamayı hedefliyorsunuz. Bu anlamda nasıl bir uluslararası katılım bekliyorsunuz? Hangi pazarlar hedefinizde?
Her zamanki gibi Avrupa ama bu sene özellikle Balkanlara, Kuzey Afrika'ya, Afrika'ya büyük önem verdik. Oradan heyetler getiriyoruz hem Balkan ülkelerinden hem de Afrika ülkelerinden. E, Türk Hava Yolları da birçok Afrika ülkesine uçuyor, Avrupa ülkesine uçuyor. Onların da büyük destekleri oldu ve on beş bin, e, yabancı ziyaretçiyi geçeceğimize de inanıyoruz.
Peki fuarda bin üç yüz firma yer alıyor. Bu firmaların yerlilik oranı nedir?
Çoğu yerli, yani yaklaşık yüz tane yabancı katılımcı var. bin iki yüz tanesi Türk firması. Türk ambalaj sektörünü hem yurt içinde hem de yurt dışında satışlarını arttırmak için çalışıyorlar.
Son olarak önümüzdeki günlerde Interpack Fuarı'nda ziyarette bulunacağınızı söylediniz. Peki Avrasya Ambalaj Fuarı'nın dünyadaki konumunu nerede görüyorsunuz?
Şimdi Interpack Almanya'da çok büyük bir fuar, çok da iyi bir fuar. Bir kere bunu söylemek lazım. Senede iki yüz bin kişi ziyaret ediyor ama üç senede bir yapılıyor. Biz her senede bir yapılıyoruz ve seksen bin kişi ziyaret ediyor. Aslında böyle baktığımız zaman onlardan daha büyük olmuş oluyoruz. Ama tabii saygı duyuyoruz. Biz de gidip ziyaret ediyoruz ve gideceğiz Interpack'a da.